Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size yeni oyunumdan bahsedeceğim. Böyle bir tane parkur oyunu yapmaya çalıştım. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee, bu arada e, az önce çektiğim video benim başka hesabımdayken çektiğim video. Bu ana hesabım. Şöyle göstereyim. Joker Eymen hesabındayım. Ee, şöyle gidelim. Hard parkur yaptım. Ee, şurada gördüğünüz bir tane şey parkuru yaptım. Ee, bu buradaki şeyleri ben güncelleyeceğim. Ee, çünkü oyun o kadar da güzel olmadı ve buraya gelince kasıyor oyun. Ben sizi sizi özür dilerim. Eğer oyunumu gördüyseniz ve oynadıysanız sizden özür dilerim. Buradaki sıkıntılardan dolayı mesela nasıl diyeyim, buradaki checkpointler çalışmamış. Şurada şurası çalışmamış. Buradaki merdivenleri tırmanamıyorsunuz. Da size göstereyim, bakın checkpoint checkpoint'i al, bakın öldüm. Checkpoint'i aldım. Şu an checkpoint'in üzerindeydim. Ama beni burada doğ doğurdu. İşte ne bileyim şurada doğ doğdum mesela. Şurayı düzelteceğim. Çünkü buraya buranın kasması normal değil ve çok kötü. Ee, ve şuraları da düzelteceğim. Bu baya büyük oldu. Hard parkur yaptım. Hard'ı. Evet. Gördüğünüz gibi ben bile yapamıyorum. Oyunun linkini vereceğim açıklama kısmına. İsterseniz oynayabilirsiniz diyecektim. Nasıl kasıyor ya. Neyse. Hemen birazcık isterseniz yapalım. Gördüğünüz gibi şuradan hop. Burada bunlar gerçekten öldürüyormuş. Denedim. Ee, buradan şuradan şuraya atlayamıyorsunuz. Çünkü gerçekten denemiştim. Oradan oraya atlayamıyorsunuz. Mesela şunun gibi şuradan geçelim. Bakın. Buraya geldim. Checkpoint'imi aldım. Şuradan atla. Ah, öldüm ya. Neyse, en azından checkpoint'imizi aldık. Evet. Buradaki checkpointlerde sıkıntı yok ama bakın. Aha, ne oldu? <laughs> Evet, neyse orayı ben yaparım gene. Bir dakika.
Evet, geçtim. Buradan buraya atlanmıyor. Bunun için bir tane şuraya blok koyacağım ve burayı düzeltmeye çalışacağım. E, şura düzgün oldu da bura niye olmadı bilmiyorum. Galiba bir butona tutunamadığı içindir. Yani e, nasıl diyeyim, havada durduğu içindir. Çünkü bakın diğer blokların hepsi yapışık olduğu için duruyor. Ama bu durmuyor. Bunu da YouTube Studio'da halledeceğim. Ee, bu arada niye ben checkpoint aldım ya? İsteyenler buradan çıksın, isteyenler oradan denemesin. Büyük ihtimalle illaki buradan çıkmayı denemeniz gerekecek. Gördüğünüz gibi burada ne yaparsanız yapın oraya atlayamaz, atlayamıyorsunuz. Şuradaki checkpoint'e de <laughs> diyemiyorsunuz. Oyunda Game Pass yok. Dediğim gibi böyle sıkıntıları düzeltmeye çalışacağım. Bu arada bunlar da galiba oyunu bozan şeyler. Ya bunları ben büyük ihtimalle silerim. Bu da Ali Eymen hesabının şeyi. Şurada küçük bir parkur var. Ben bunu hiç denemedim. Ama güzel olduğunu inanıyorum. Şurada bitiş noktası var. Ben checkpoint'imizi alalım ve ben oraya nasıl atlayacağım? Neyse ben bunu da <laughs> düzeltirim. Ben oraya blok koydum diye hatırlıyorum. Ama büyük ihtimalle onlar da bir yere tutunmadığı için e, düşmüştür. Çünkü gerçekten öyle bir şeye benziyor. Zaten buradan da buraya atlayamıyorsunuz. Evet, bir dakika deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi atlayamıyorsunuz. Ee, bu video duyuru videosuydu. Oyunun linkini aşağı koyacağım. Ee, oyuna da bakıp gidebilirsiniz yani. Oyunu deneyebilirsiniz. Tabi bazı güncellemeler eklenmesi gerek. Ama eğer oyuna göz atmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.